Amber Kalesi. Birazdan kaleye tırmanacağız. Hello.
Hello, sir.
Hello guys, how are you?
Fine, sir.
Fine. You're coming from here?
Sir, I am in
No, no, we are from Mumbai.
Mumbai. İkinci destinasyonumuz Nahargarh Kalesi. Şu an Nahargarh Kalesi'nin üstünden. Burası önemli bir yer tabii ki. Lake Palace diye geçiyor. Herkese günaydın arkadaşlar. Ee, Jaipur'dayız. Jaipur'da birinci günümüzden e, videolarımızı tuktuğun içinden açıyoruz. Ee, şu an Amber Kalesi'ne gidiyoruz. İlk durağımız Amber Kalesi. Tuktuğun içinden açmamın sebebi hem biraz Hindistan'la ilgili e, burayı ziyaret edenlere e, e, eden insanların e, nelere dikkat etmesiyle ilgili, hangi uygulamaları kullanmasıyla ilgili bilgi vermek istiyorum kısaca. Hem de tuktuğun içinden e, hep beraber Jaipur manzaraları seyredelim diye. Yol esnasında vereceğim bilgileri şöyle özetlemek istiyorum. Birincisi, eğer tren kullanacaksanız I, e, I R T C Railway denen bir uygulama var. Uygulamanın resmini e, videoda paylaşacağım. Bu uygulamayı kullanın. Bu uygulama son derece sağlıklı, güvenilir bir uygulama. Devletin kendi uygulaması. E, e, bunu indirip rahatlıkla güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine e, biz genellikle otobüs kullanıyoruz. Otobüsler, e, yataklı otobüsleri kullanıyoruz. O otobüslerle ilgili olarak da yine güvenilir, son derece güvenilir. Bugüne kadar, şu ana kadar kullandık iki kere. İkisi de çok güzeldi. E, Red Bus denen bir uygulama. O uygulamayı kullanarak rahatlıkla güvenli bir şekilde, yani güvenli ödemeler yaparak, e, ödemelerde bir sıkıntı yaşamadan e, şey yapabilirsiniz. Gezebilirsiniz, otobüsleri kullanabilirsiniz. Yine taksi uygulaması ve tuk tuk uygulaması var, iki tane. Taksi, taksi uygulaması Uber. Uber çok güvenli ve son derece hızlı çalışan bir sistem ve bu, şu ana kadar Hindistan her yerinde çalışıyor. Yine biz genellikle Uber değil de e, tuk tuk kullanıyoruz. <coughs> Hem daha ucuz hem Daha güzel çekim yapılabiliyor. Yani direkt halkla temas halinde olabiliyoruz. Bu da Rapido diye bir uygulama. O uygulamayı kullandığınız zaman yine güvenli bir şekilde her yere her yere gidip gelebilirsiniz. En son söyleyeceğim uygulama, en son söyleyeceğim uygulama, hangi sim kartını kullanacaksınız? Airtel diye bir sim kartı var ki bence ki burada aldığımız şeyler de öyle, bilgi de öyle. Airtel denen bir sim kartı var. Bu sim kartıyla e, yol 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 şehirler arası yolculukta da son derece güzel çekiyor, kullanılabiliyor. Şehirlerde de son derece hızlı ve güzel e, çalışan bir şey sim kartı. Ayrıca burada internet çok hızlı, inanılmaz hızlı. Birçok ülkeye gittim, birçok yere gittim ama ben böyle e, hızlı çalışan internet görmedim. Gerçekten çok hızlı, inanılmaz hızlı. E, sanıyorum Türkiye'yi bu konuda geçiyor. Çok çok önünde. Evet, şu an yol üzerinde söyleyeceklerim bu kadar. Trafiği de bu arada sanıyorum görüyorsunuz. Bakın. Şu an ana tren istasyonuna doğru geliyoruz. Kapıdan geçiyoruz. Bu şehrin adı aslında Pembe Şehir. Udaipur Beyaz Şehir'di. Burası Jaipur Pembe Şehir. Bakın o kadar yakın geçiyorlar ki her yerden, sağdan soldan. Nasıl kaza olmuyor? Bu arada şoförümüz de te- telefonla konuşuyor. Yani nasıl beceriyor ama beceriyorlar. Pembe Şehir Jaipur'dayız. Amber Kalesi'nin önünden çekimlere başlıyoruz. Burası Amber Kalesi. Birazdan kaleye tırmanacağız. Kaleye tırmanmadan önce biraz Jaipur'la ilgili bilgi vermek istiyorum. Jaipur üç nokta iki milyon nüfusuyla Hindistan'ın büyük şehirlerinden biri. yüzde seksen beş Hindu olan nüfusun yüzde onu Müslüman ve diğerleri e, Sihler, Hristiyanlardan meydana geliyor. Burada Bulunduğumuz bu yerde hemen önümüzde Maota Gölü var. Maota Gölü. Küçük bir göl. Ama hemen şeyin kalenin önünde. Hemen ilerideki surları görüyorsunuzdur. Bunlar e, Amber Kalesi'nin surları ve yukarıda Kuntalgarh Kalesi var. Yukarıdakiler. Evet. Amber Kalesi ve sarayı içinde. Evet, şu andan itibaren kalenin girişindeyiz. Kalenin girişi bu şekilde başlıyor. Ayakkabılar. Heh. Filleri bu şekilde kullanmak çok çok ayıp ve günah bence. Gerçekten çok kötü ama maalesef binenleri de sorgulamak lazım. <clears throat> Burası da biraz yukarıdan çekimimiz. Aşağıda söylemeyi unuttum. Burası Dünya Mirası listesinde, UNESCO Dünya Mirası listesinde olan bir yer. Koruma altında.
ठीक है, call करते हैं। बहुत कम।
Hello.
Hello.
Hello guys, how are you?
Fine sir.
Fine. You are coming from here?
No, no, we are from Mumbai. I am Yep.
Mumbai.
Yes, yes, it's very,
Very crowded, very, very many people.
Yep, yep.
This is good.
This is very good. Uh, very, we have a very large And it's very spacious.
Yeah, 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 yeah. Yes, yes. See you later guys.
From where you are, sir?
Türkiye.
Oh.
Bu Hindistan'a özgü bir çalgı. Halk çalgısı bu. Bir şey düşürdü, öptü onu. Ne düşürdü ona bakmam lazım. Merak ettim. Parayı düşürdü, öptü. Amber Kalesi'nde bilet almadan önceki son noktadayız. Meydandayız. Evet, tabii ki turistler doldurmuş. Gerçekten müthiş bir kale. Ee, daha önce söylediğim gibi Dünya UNESCO Dünya Mirası listesinde koruma altında bir kale. Bakın şöyle bir alet koymuşlar buraya. Böyle bu dönüyor. Selfie çekiyorsunuz bununla. Çok enteresan. Evet. Biz de şöyle çekelim. Şimdi kalenin arka tarafına geldik. Bilet alır almaz. Burada çok güzel bir manzara var. Surların, bu surlar bakın o kadar çok büyük, uzun ki devam ediyor oradan. Devam ediyor.
Evet, ikinci kata çıktık. Buradan devam ediyoruz çekime. Şurada bir Hindu tapınağı vardı. Tabii girmek için ayakkabı çıkarmak gerekiyor. Girmedik. Yolumuza devam ettik. Her yere koyuyorlar tapınaklarını. Sorry. Evet. Ve burası e, ana avlu. Şöyle bir üç yüz altmış derece bir döneyim ben burada. Etrafı da görün. Şöyle devam edelim. Şuradan aşağıyı göstermek istiyorum. Amber Kalesi. Jaipur'dayız. Gerçekten muhteşem. Taş işlemeler müthiş. Gerçekten müthiş. Yani fil başları, fil başlarının tuttuğu önünde bir çiçek gibi şeyler var. Hemen bakın fil başlarını görüyorsunuz. Devam temizlik yapıyorlar. <laughs> Evet, bu tavanı, bu da hep taş zaten. Gerçekten müthiş. Evet. İkinci kata, ikinci katta bahçe var. Çok enteresan. Burayı göstermek istiyorum. Surlar.
Gözetleme kulelerinden bir tanesine çıktık. Arka taraftaki manzara. Tabii kalenin dibine evler yapılmış. Çok kötü görünüyor onlar ama yapacak bir şey yok.
In the eighteenth century, the Sawai Jai Singh ji, he gave it a big size.
Evet.
So it is a, now the three hundred, three kilometers quite big area. It is a
Biraz önce deminki şeydeydik, kuledeydik. Şimdi karşı kuleye geçtik. Gerçekten güzel manzaralar. Çok koruma konusunda pek öyle ihtimam göstermiyorlar. Yani göstermiyorlar çünkü kapılar mapılar kırık dökük içinde. Bakın aşağıda kapılar var. Ama burası UNESCO Dünya Mirası listesinde bir yer. Amber Kalesi'nden en üst kattan Matao Gölü ve sur, tepedeki surların görüntüsü gerçekten muhteşem. Şu an gelen müzik, kulağa gelen müzik şey. Bunların dini töreni var şu an demiştim. Onun töreniyle ilgili bir şeyler yapıyorlar. Kale labirent. Yani nereye girsek başka bir yer çıkış var. Bakın burada gene başka bir yere geldik. Kaybolmuş gibiyiz aslında. Buradan gene bir giriş var. Dediğim gibi labirent müthiş bir puzzle gibi yani. Bir yerden çıkıyorsun başka bir yere giriyorsun. Bakın başka bir yere girdik. Başka bir yere çıktık şu an. Oo, bu da başka bir yer. Şu yukarıda bir kule gibi bir yer var. Orayı görmek istiyorum ama inşallah oraya çıkış vardır. Bakın buradan gene başka bir yere çıktık. Çıktık. Buradan gene başka bir yere çıktık. Nereye çıktığımızı bilmiyoruz. Burada bir şeyler var ama ne olduğunu dediğim gibi çok Garip yerler. Yine bir bahçenin bir başka bahçesinde. Yani o kadar çok bahçe var ki iç içe. İnanın ben kaybettim. Neredeyiz, ne yapıyoruz onun da farkında değilim. Fakat burası yine bir yerden çıktık. Üstten görüntüsü bu bahçe. Gerçekten çok büyük bir saray. Ve çok labirent, karmaşık. Sanki puzzle gibi. İçinde saat, içinde saatlerce dolaşabilirsiniz. Oğlum neredesin? Neredesin ya? Lan oğlum bizi kaçırıyor mu oğlum? Ne yapıyorsun lan? Sarayda kız kaçırma olayına <laughs> şu an tanık oluyoruz. Adam bizi bakalım şeye çıkaracak. Ee, kuleye çıkaracak. Dur bakalım çıkarabilecek mi? Mutlaka para isteyecek tabii. Affı yok onda da. It's forbidden ha hoca. Hacı bu. Aa gel diyor. Evet, takip ediyoruz. Arkadaş takip ediyoruz. Dur bakalım bizi nereye götürüyor. Sarayda kız kaçırma olayı. Aa. Böyle ağam şamı da bir yere getirmedi yani. Ama surlara yaklaştık. Çok tehlikeli ya baba. Tehlikeli ya. Ha dur şuradan bakalım bir de. Evet. Evet, en üst kattan şimdi aşağı doğru iniyoruz. Böyle dediğim gibi çok labirent. Labirent bir yer burası. Evet. Şimdi orta kattaki bahçeye ineceğiz. Oradan da çıkıştan devam edeceğiz. Umarım bahçeye çıkarız. Böyle tarif ettiler. Buradan devam ediyoruz.
Evet, bir yere çıktık. Amber Kalesi'ndeki gezimizi bitirmek üzereyiz. Şu an en son çekimi bahçesinde, ikinci katlı, katında bulunan bahçesinde, havuzlu bahçesinden yapıyorum. Başlangıçta sanıyorum kalenin hangi tarihte yapıldığını söylemeyi unuttum. bin beş yüz doksan iki yılında zamanın kralı tarafından yapılmış bir kale, bir saray, kale kompleksi. Kralın yabancı ülke vezirlerinin kabulünün olduğu yer, kabul noktası. Burası sarayın en gösterişli yeri. Evet, böyle aynalarla birlikte yapılmış bir yer burası. Çok gösterişli bir yer. İkinci destinasyonumuz Nahargarh Kalesi. Şu an Nahargarh Kalesi'nin üstünden e, e, Jaipur manzarası, Pembe Şehir manzarası.
चला जाएगा last में आते टाइम देख लेंगे, चल रहे हैं।
bin dört yüz doksan iki yılında yapılmış kale, zamanının kralı tarafından yapılmış bir kale burası. Bütün Jaipur'a hakim, bütün Jaipur'u kontrol edecek şekilde lokasyonlanmış bir kale. Evet, kalenin su ihtiyacı buradan karşılanıyor. Ee, yağmur suları burada biriktiriliyor. Sonra doğal bir filtre sistemleri var. O sistemi de kullanarak bütün kalenin su ihtiyacı buradan karşılanıyor. Şu an burası en kuru sezonunda, en kuru sezonunda bu kadar e, su toplandığına göre sanıyorum bu kale hiçbir zaman susuz kalmaz. Evet, kalenin içinden görüntüleri almaya devam ediyoruz. Kalenin saray tarafı bu.
Bu kadar çok sincapı bir arada görmedim. Ve de çok tatlılar ya. Ağaç sincap dolu. Şöyle hareketlendireyim onları birazcık ama yok, kaçmıyorlar ya. Hiç kaçmıyorlar. Böyle bir şey görmedim ben ya. Vallahi kaçmıyorlar hiç. Evet. Kaledeyiz. Devam ediyoruz. Evet, kalenin dış duvarlarındayız. Şimdi biraz da buradan size Jaipur manzarası vereceğim. Tabi bakın burada hemen bir uyarı var. Maymunlara dikkat. Şöyle de umarım çekiyordur. Şehir manzarası. Şimdi geldik Lake Palace'a. O da hemen karşımızda. Bugün tatil, insanlar burada. Bayağı insan var. Yöresel kıyafetlerle insanlar burada.
Tuk tuk tuk.
Evlenen kızlarımız, erkeklerimiz fotoğraf çektiriyorlar burada. Burası önemli bir yer tabii ki. Lake Palace diye geçiyor. Göl Palas'ın olduğu yerde bayağı bir kalabalık var. Tatilin de olmasıyla birlikte insanlar dışarıda. Hindistan'da bir şey dikkatimi çekti. Kadınlar evde eve kapanmıyor. Kadınlar dışarıda. Kadınlar hayatın içinde, dışındalar. Evet, gördüğünüz gibi güzel güzel kadınlar fotoğraflar çektiriyorlar.
Poz veriyorlar. Çocuklar. Çocuklarda da makyaj var ya, enteresan.